Biraz akıllı konuş akıllı.
Yanlışım var.
Biraz akıllı konuş sen.
Yanlışı var, yanlış.
Abin daha iyi bilir aslında.
Yanlışı var bunun da.
Ya Rabbi ya Resulüm Allah'ım ya.
Ya şimdi
Yanlışı var, yanlış.
e, şey Tılıksız Hüsnü dayı vardı da Abdullah'ın babası.
Kırgızız, Kırgızız ne?
Şimdi odada oturmuşlar. Demişler ki Hüsnü yaşlılar. Anam demişler işte düğün edip getirdikleri zaman işte Kızılcaköy'den falancılar geldi, atına Dölek'ten geldi, Açuk'tan geldi, Sidirce'den geldi, Kızıl'dan burada hepsini de oynadılar, isimlerini saymışlar. Anası da biraz işte kafadan normal çimir olmuş sanki. Bir sefer gelmiş Hüsnü dayı Abdullah'ın adıdır. Ey gidi ana, ey gidi o gelinlik günlerin demiş. Lan oğul sen bilir misin niye ana Kızılcaköy'den falandan filan gelip çırıda oynamadın? Vay gavrun oğlu deme sen vardır o zaman demiş. Ha, sözün çalımı geldi şimdi bak.